Osmanlı'nın Son Kabadayıları Gerçek Racon Hikayeleri Part 2. Eski İstanbul sokaklarında 3 efsane kabadayı nam salmıştı. Arap Hüsnü, Trablus'tan gelip payitahta çöken heybetli cüssesi, çiçek bozuğu çehresi ve bıçaktan keskin bakışıyla Tophane'yi titreten, adı geceleri bile fısıldanırken ürperti salan bir gölgeydi. Baltalı Hano, evladının hesabını sormak için baltasını kuşanmış, erkekler dünyasında bileğini bükemeyenleri dize getirmiş, yüreği kor ateşle tutuşan, gözü pek bir Osmanlı kadınıydı. Ve Tulumba Cemil, Üsküdar meydanlarında yiğitliğiyle nam salmış, saraya sırtını yaslayıp zabitleri bile sindiren, tulumbacı ocaklarından padişahın himayesine yükselmiş, bileği bükülmez bir pehlivandı. Onların adı anıldığında İstanbul'un havası değişir, nefesler tutulur, herkesin gözünde korkuyla karışık derin bir saygı belirirdi. Halk onları görünce nefesini tutar, isimlerini sessizce fısıldar, gölgelerinden çekinirdi. Her biri payitahtın adaletine karşı kendi raconlarıyla hüküm sürerdi. Dönemlerinin kahramanı ya da korkulan celladı olmuşlardı. Osmanlı İstanbul'unun karanlık ve destansı günleri onların adlarıyla mühürlenmişti. Arap Hüsnü sadece iri cüsseli değil, Mısır ve Trablus limanlarından getirttiği fedaileriyle Tophane'yi haraca bağlayan ama aynı zamanda mahallenin mazlumunu kollayan karmaşık bir karakter. Halk onu hem zalim hem kurtarıcı bilirdi. Baltalı Hano, evladı katledilince intikam ateşiyle tutuşup baltasını kuşanmış, erkek kabadayıların korkulu rüyasına dönüşmüş, külhanlarda erkek raconunu yerle bir ederek yeni bir nizam kurmuş, sıra dışı bir Osmanlı kadınıydı. İstanbul erkekleri onun adını duyunca tir tir titrerdi. Tulumbacı Cemil ise bilek gücü ve cesaretiyle tulumbacı ocaklarından saray kapılarına kadar yükselmişti. Saray himayesi altında paşaların bile çekindiği bu cüretkar kabadayı mahalle kavgasından devlet işlerine uzanan şaşalı bir hayat sürmüştü. Her birinin hayat hikayesi kabadayılığın yalnızca güç ve şiddetten ibaret olmadığını, racon ve mertliğin bazen yasaların ötesinde bir adalete dönüşebileceğini gösterdi. Osmanlı'nın son döneminde onların hikayeleriyle bir devir kapanmış, adları efsanelerle anılır olmuştu. Buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.